Merhaba arkadaşlar, selamlar herkese. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün oyuna çöl öfkesi kader kartı geldi. beş yüz elli tane pusula açacağız. Kader kartı hakkında birkaç bilgi vereyim sizlere. Sol alt tarafta bulunan hazine avına tıklıyoruz. Etkinlik bir Mart'ta başlıyor, yirmi dört Mart'ta sona eriyor arkadaşlar. Binekler tamamen yeni, oyuna yeni entegre edildi. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Binekler harika arkadaşlar. Hızları yüz altmış ama inanın bana görsel olarak harika. Bineklere deniz perisi uygulanarak kullanılabilir. Sizler de bu etkinlikten faydalanmak istiyorsanız elinizi çabuk tutun. Pusulaları marketten alıyoruz arkadaşlar. İndirimler sekmesinde tanesi dört kristal, mavi veya mor fark etmiyor. Ayrıca sol altta bulunan sekmeye de oraya gide basarak gidebiliyorsunuz. Elf mahallesinden kader kartı tomarlarını alıyorsunuz. Kaç tane pusula kullanacaksanız bir o kadar da tomar alıyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar pusulaları günlük olarak görev alarak elde edebiliyorsunuz. Onu da göstereyim sizlere. Organizatörü buluyorsunuz. Burada iki tane görev var. Bir tanesi sizden Astral adayı tamamlamanızı istiyor. Bir tanesi de sizlerden bir savaşa katılıp kazanmanızı istiyor. Kanlı Vadi, Vahşi Çiftlik, Eğitim Kampı, Düzen Kulesi, üç tane pusulayı her gün elde edebilirsiniz arkadaşlar. Çantamızı açıp nadir nesneler kısmından Çöl Öfkesi kader kartını seçiyoruz ve oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Jungle of love. Jungle of love. We're running in the jungle of love.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. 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 Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. Go wish. Go wish.
Versace.
Evet arkadaşlar, kader kartımızı burada sonlandıralım. Ahırımıza yerlerimizi açtık. Bineklere bakalım nasıl bir şeymiş.
Çıkan bineklerden bir tanesi Mana Mobil'in renk düzeni, Dev Kertenkele, Leşya. Diğeri böyle. Bakalım nasıl duracak. Diğerine bakalım. Diğeri de böyle arkadaşlar. Ama görsel olarak bence olmuş. Diğerini kontrol edelim şimdi. Kıyıcı bineği de böyle arkadaşlar. Hızlanabilme özelliği ve zıplama özelliği var. Diğer bir tane bineği çıkartamadık. Kostüm kutusunu da çıkartamadık. Daha zamanımız çok. İlerleyen günlerde belki tekrar devam ederiz. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.